Evet kıymetli arkadaşlar, bugün mevzumuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, salatü selam getirmenin farziyeti, kıymeti, fazileti, bunlardan bahsettikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan başkasına salatü selam getirilir mi, getirilmez mi? Bununla alakalı bir mevzumuz var. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. E, malumunuz hani salatü selam dedik ki Allahu Teala e, dan geliyorsa eğer o rahmettir. Melekler yapıyorsa duadır. Ee, insanlar yapıyorsa yine mağfirete sebep duadır diye söylemiştik. Yani niye bunu söyledik? Çünkü ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki işte Allah, melekleri ve müminler ona salatü selam getirirler, salat ederler. Ee, bu husustan e, salatü selamın <clears throat> hususen salatın hem Cenab-ı Hak tarafından hem melekleri tarafından hem de sair mahlukat, insanlar tarafından yapıldığını, yapılabildiğini görmüştük. Tabi e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirmek biraz daha hususi bir durum. Çünkü Cenab-ı Allah bunu hususen buyurmuş yani. E, ayet-i kerimelerde ki onu biz geçen derslerde okuduk. E, oradaki maksat hem Cenab-ı Hakk'ın hem meleklerin Hazreti Peygamber'i övmesi, yüceltmesi e, ki hani ve rafa'na leke zikrak buyuruyor ayet-i kerimede, biz senin zikrini yücelttik buyuruyor. Cenab-ı Hakk'ın bu yüceltme, bu övme işine diğer kulları, ümmeti de dahil etmesi, yani merhamete, şefaate sebep olması hasebiyle diye söylemiştik. Ee, Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirildiği gibi diğer Enbiya-i Kiram hazeratına da aynı şekilde salatü selam getirilir. E, bunda herhangi bir beis yok. E, zaten hani biz kendimiz kullandığımızda da Müslümanlar Musa Aleyhisselam diyoruz mesela. E, İbrahim Aleyhisselam diyoruz değil mi? Onlara selam getiriyoruz. Ayet-i kerimelerde de var zaten, Nuh'a selam olsun diyor Cenab-ı Hak mesela. E, bu hususta Peygamber-i Zişan Efendilerimize Salatu selam getirmekte herhangi bir beis yok. Ama bununla birlikte tabi ashabın farklı görüşleri olmuş. Mesela Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma buyurmuşlar ki e, selam getirilir yani herkese ama salat Hazreti Peygamber'den başkasına getirmek uygun değildir demiş. Mesela bu Abdullah İbni Abbas'ın görüşü radıyallahu anhuma. Ee, tabi bunu hani Hazreti Peygamber'e dayandırıyor yani bu görüşünü. Bununla birlikte e, işte Abdullah İbni Abbas'ın bu görüşünden kaynaklandığı için İmam Malik'in ve ona tabi olanların da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan başkasına salat getirmenin, salavat getirmenin mekruh olduğunu söylemişler. Bu bir görüş yani. Ee, tabi bunun tam aksi de var e, malumunuz. Orada da buyurmuşlar ki e, nasıl ki zaten hani e, geçen derslerde biz görmüştük bunu. Teşehhüd duasını e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öğretirken ve ala ali Muhammedin ve ezvacihi diye geçiyordu. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aline, ailesine ve zevcelerine de salatu selam olsun diye zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bize öğretti. Tabi buradan e, ikinci görüşü çıkaran ulema, fukaha böyle görüş çıkarmışlar ki demişler o zaman ve ala alihi ve ezvacihi diye Hazreti Peygamber demezdi yani. Salatu selam kendisinden başkasına getirilmesi uygun olmasaydı Hazreti Peygamber ailesini, ezvacını bu işe katmazdı yani diye böyle bir de hüküm çıkarmışlar. Tabi bunlar hani meselenin fıkhi boyutu. Biz burada e, hususen kendimize düşen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sözüdür ki Allah'ın nebilerine ve rasullerine salatü selam ediniz. Allahu Teala beni peygamber olarak gönderdiği gibi onları da peygamber olarak göndermiştir. Burada e, esasen salatü selamın şöyle bir durumu da var. Adeta bir rumuz gibi. Yani kulun Cenab-ı Hakk'ın karşısındaki duruşu. Ya Rabbi ben senin göndermiş olduğun bütün enbiya-i kiram hazaratını kabul ediyorum, iman ediyorum ve onların yanındayım. Yani ben onlarla birlikteyim, sen beni onlarla say diye adeta bir duruş, bir anlayış, bir şuur meselesidir. E, bu hususta müminlere de salat edilebilir demişler. Niye? Çünkü ayet-i kerimede Bismillah huvellezi yusalli aleykum ve melaiketuhu. O ki size O ve melekleri size salat ederler buyuruyor Cenab-ı Allah. Buradaki tabi salattan maksat dua, merhamet, rahmet e, vesilesi olarak istifade edilmiş. Cenab-ı Hak emir buyuruyor, buyuruyor ki ve salli aleyhim, sen onlara salat et. İnne salateke sekenun lehum vallahu semi'un alim. Sen onlara salat et, yani onlar için dua et, onlar için istiğfar iste. Çünkü senin duan, senin salatın onların gönül rahatlığını getirecek. Onlara bir sekinet verecek, gönül rahatlığı verecektir. Allah-u Teala her şeyi işiten ve her şeyi bilendir diye Cenab-ı Hak ayet-i kerimede emir buyurmuş. <clears throat> Yine buyuruyor ki Cenab-ı Hak Bismillah, Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmetun ve ulaike humul muhtedun. İşte bütün günahları Rableri tarafından bağışlanıp işte o salat edilen, merhamet edilenler işte böyle davrananlardır ve onlar doğru yolu bulanlardır buyuruyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Nasıl ki <clears throat> peygamberlere böyle salat edildiği gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela müminlere de bu anlamda salat etmiş ve buyurmuş ki Allah'ım Ebu Vefa ailesine salat eyle. Yani onları affeyle, onları merhamet eyle. Allah'ım falan oğullarına salat eyle, filan oğullarına salat eyle diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaman zaman böyle ashab-ı kirama dua etmişler. Ee, hani dedik ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aline de mesela biz bunu e, Kütüb-ü Sitte'de hususen görüyoruz. Bazı rivayetlerde, senetlerde şöyle ifadeler geçiyor. İşte <clears throat> An Ali aleyhisselam diyor mesela. Hazreti Ali aleyhisselam'dan rivayetle hususen Ehl-i Beyt zikredildiğinde e, İslam'ın ilk diyelim o neşet ettiği sahabe ve tabi'in dönemlerinde Ehl-i Beyt için de böyle bir şey kullanılmış. Niye? Çünkü Hazreti Peygamber demiş ki deyin ki teşehhütte Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ezvacihi ve zürriyetihi. Ya Rabbi Hazreti Peygamber'e, onun ezvacına, zevcelerine ve zürriyetine salat eyle diye Hazreti Peygamber bize böyle bir dua öğrettiği için ashab-ı kiram ve tabi'in de hususen Ehli Beyt'in zikri ve bahsi geçtiklerinde onlar için de aynı Peygamber Efendilerimizin için kullandıkları aleyhissalatu vesselam ifadesini hususen Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan için kullanmışlar. Kullanmışlar. Burası da meselenin ayrı bir boyutu.
Peki al kimdir? Yani ali dedik ya, ailesi. Ailesi muhteremler, akla tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleriyle ilk gelen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcalarından, işte e, Ebu Talip'ten ki hususen Hazreti Ali, e, ondan sonra e, Akil, Hazreti Cafer, bunlar e, e, Hazreti Ali'nin kardeşleri, Cafer, Cafer-i Tayyar Efendimiz ve Hazreti Abbas'ın ailesi, yani Hazreti Peygamber'in hanımları ve çocuklarıyla birlikte Hazreti Ali ve kardeşleri, bir de Hazreti Abbas'ın çocukları diye söylenmiş Ali Efendimizin Ali. Bununla birlikte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela buyurmuş ki Selman benim ehlimdendir. Benim ehli beytimdendir. Bununla birlikte Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Ya Resulallah, sizin aliniz kimdir? Hani sürekli böyle siz buyuruyorsunuz ki alime salatü selam edin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki her mümin müttaki benim alimdir buyuruyor. Ya bu acayip bir şey işte yani. Her mümin müttaki benim ehli beytimdendir. Şimdi bu ümmete öyle büyük bir kapı açmış ki, bakın burada adeta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Müslümanların diyelim hani e, eksik algısındaki o, o hiyerarşiyi yerle bir ediyor. Yerle bir ediyor. Tabi Efendimizle kan bağı olmak çok büyük bir şeref. Yani herkese nasip olmamış bir şeref. Ama bununla birlikte o rahmet peygamberi e, müttaki olan müminlerin hepsini de kendi ehli beytinden olmaya kabul etmişler ki bu da Müslüman için e, ulaşılamayacak kadar paha biçilmez bir nimet olmuş elhamdülillah. İşte e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat getirmek e, böyle bir şey. Bununla birlikte buyurmuşlar ki e, biz yanınızda bulunmayan, bizden uzakta olan arkadaşlarımız için Allah'ım falan kimseye geceler boyu te- tece- teheccüd namazı kılan, gündüzleri oruç tutan kimselere yaptığın gibi salat eyle diye dua ederdik buyuruyor Enes bin Malik radıyallahu anh. Şimdi tabi e, İslam bir de ölçü getirmiş. Bu ölçüyü de yine Cenab-ı Hakk'ın e, bize göstermiş olduğu ahlak ve usul ile bir de Hazreti Peygamber'in yoluyla göstermişler. Mesela tabi e, müminlere dedik ki hani bu anlamda dua anlamında salat edilebilir.
Ashab-ı kirama böyle salat edilebilir ki Abdullah İbni Ömer Hazreti Peygamber'in kabri saadetlerini ziyaret etmişler. O ziyaretlerinde hem Hazreti Peygamber'e hem orada yatan Hazreti Ebu Bekir'e hem de Hazreti Ömer Efendimiz'e açıktan salatü selam getirmişler. Abdullah İbni Ömer Efendimiz. Şimdi bununla birlikte İslam bize şöyle güzel de bir ölçü göstermiş elhamdülillah. Demişler ki ya Cenab-ı Hak ayeti kerimede buyuruyor ki radıyallahu anhum ve radu'an. Allah ashab-ı kiramdan razı olmuştur. Ashab-ı kiram da ondan razı olmuştur. E şimdi Cenab-ı Hak onlar için radıyallahu anh diyor. Biz de Allah'ın bu ahlakına tabi olalım, radıyallahu anh diyelim. Ama bununla birlikte Hazreti Peygamber'e hürmette kusur etmeyelim. Yine Cenab-ı Hak bize gösteriyor. Mesela biz Hazreti Peygamber'e radıyallahu anh diyemiyoruz. Demiyoruz. Niye? Çünkü bir anlamda edepsizlik olur. Cenab-ı Hak ona salatu selam getirirken ben kim oluyorum ki ona radıyallahu anh diyeyim yani. Onun zaten kendisi rıza. Yani her haliyle rıza. E, radıyallahu anh ifadesi bir duadır. Allah ondan razı olsun. Ya zaten razı olunmuş yani. Hazreti Peygamber'in her halinden razı olunmuş. Bu yüzden biz Hazreti Peygamber'den bahsederken her seferinde Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebina Muhammed diyoruz yani. Hem salat hem de selam getiriyoruz. Burada elhamdülillah büyüklerimiz bize çok güzel bir e, ölçü göstermiş. Peki niye öyle buyurmuş? Yine ayeti kerimede buyuruyor ya, birbirinizi çağırdığınız gibi Resulullah'ı çağırmayın. O benim Habibim yani. Kendinize çok affedersiniz, şşt kardeş lan falan böyle şeylerle hitap et diyorsunuz ama benim Habibime böyle diyemezsiniz. Onun ismini andığınızda ister hazırda olsun, bizzat muhatap olun onunla, ister hazırda bulunmasın yani. Şu an sizin yanınızda zahiren bulunmasın. Her ne zaman onun ismini anarsanız Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deyin. Ona hürmette kusur etmeyin ki elhamdülillah Allah'a giden yolumuz o. Cenab-ı Hakk'ı sevmemize vesile olacak. Onun bizi sevmesine vesile olacak. Bizi rızaya kavuşturacak şey de Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama olan hürmetimiz, sevgimiz, saygımız ve bağlılığımız. Cenab-ı Hak bizi e, bir an olsun onun ahlakından ayırmasın. Bizi razı olduğu kullarından eylesin. Bizi mümin müttakilerden eylesin ve neticesinde de yarın ruz-u mahşerde işte falanca kul da benim alimdendir, benim ehlimdendir e, de, denilebilmeyi Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.